Selamünaleyküm arkadaşlar. Kapadokya Harika T V'ye hoş geldiniz. Sizlere bugün dördüncü bölüm olarak en güzel Hengameci sokaktaki evin videosunu çekmeye başladım arkadaşlar. Videomu sonuna kadar izleyin. Gerçekten muhteşem bu ev. E, mahzen bölümüne kadar e, kaç dakika sürecek bakalım, izleyelim. Evet arkadaşlar, şu an giriş bölümü, kapı girişinin üst kısmı uçmuş. Bahçe kısımları biraz bir kısmı sağlam, bir kısmı uçuk. Şuradan bize geçit veriyor. Şimdi evin en güzel bölümü üst katından aşağı katına doğru iniş yapacağım. Şuradan bize geçiş veriyor arkadaşlar. Gelin buradan gidelim. Burada bir göçük yaşamış. Artık bu eve giriş noktasının basamakları muhakkak buradadır. Bu Hengameci sokaktaki en güzel evlerimizden birisi. Şu an sizleri fazla bekletmeden arkadaşlar, izlerken de kanalıma abone olursanız bu muhteşem güzelliği destek olmuş olacaksınız. Devamlı bu daha güzel videolar atacağım. Burada bir, iki, üç, dört, hatta beşinci katı var tahminim bunun. Alt kata doğru inişi var. Buradan yukarıya doğru bizi karşılayan muhteşem bir kemerler var. Sütunlar o kadar güzel ki bu ev. Aynı zamanda takalarındaki süslemeler de güzel. Fazla sizi sıkmadan buradaki sayla birleşen noktası ve kapı girişi. Manzara muhteşem. Şimdi sağlı sollu iki tane odaya ayrılıyor burası. Bakın. Burada da kemerler muhteşem, sağlam. Süslemeler aynı şekilde çok güzel. Her biri birbirinden güzel. Burada manzara muhteşem. Evet, gelin buradan diğer odaya geçelim. Bakın. Şimdi buradan tahminim burası antre olarak kullanılmış ama çok büyük bir antre.
Şimdi burada bir tane daha büyük alana girdim. Bakın. Takalardaki süslemeler gene aynı şekilde güzelliği. Haliyle defineciler boş durmuyor. Buralar kazıyor. Ev güzel olunca herhalde zengin birisinin diye altın bulur muyuz diye kazıyorlar. Karşı tarafta da kaya mezarlar var arkadaşlar. Diğer videoma bakıp izleyebilirsiniz. Burada bizi karşılayan basamaklar çıktı arkadaşlar. Bakın. Basamaklar bizi aşağı kata götürüyor. Evet. Saydam. Bakın kafa değmesin diye de yer yapmışlar. Ama basamakların bir kısmı kırıldığı için burada bir hafif çalışma yapmışlar. Buraya gene de iyi olmuş. Rahatça inilebiliyor. Tahminim bu basamakların inişi şuradan buraya doğru iniyordu. Ama kırılma olmuş. Şimdi büyük bir alana geldim ben. Şimdi bu arada burada. Burada gene küpleri koydukları noktalar var. Bizi karşılayan. Aynı diğer evlerdeki gibi ama bu evdeki şey daha büyük alanlar, daha büyük kapsamlı yerler. Özel birininmiş herhalde arkadaşlar. Buralar. Şimdi alt kısmı var bakın. Gizemini koruyor. Ama nereden inilir? Bulmak gerekiyor. Şimdi buradan kapı çıkışı var. Ee, bahçe kısmına çıkalım. Bahçe kısmından bakın. Şurayı kaçırıyorum. Nereden giriliyor bilemiyorum. Bakın. Oradaki giriş nereden ama? Ön kısmından yapılan ileriye doğru da gidiyor mu bilmiyorum. Şuradan bir bakalım. Meramımız kalmasın. Arkadaşlar diğer evin kısmından geçiş var mı bilmiyorum. Ben şimdi buradaki gezmediğim oda kalmaması için burada bir tane küçük yaşam alanı var. Artık bu evin gezilmedik noktası kalmadı tahminim. Mahzen bölümü. Şimdi diğer pencere açmışlar ama şu eve ait tahminim. Buranın kapı girişi buradanmış. Şimdi artık ortak kullanım mı bilmiyorum. Ben buradan o yana geçeceğim.
Sizler de izlerken kanalıma abone olabilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum. Çünkü buradan bir giriş de var. Üç tane giriş gözüküyor. Muhakkak bu eve aittir. Bakın süslemeler de muhteşem. Aynı zamanda bakın buradan bir giriş var. Burası arkadaşlar çok esrarengiz bu ev. İnanın. Bakın şu alt kata giremedim. Nereden gireceğim bilmiyorum. Çok da büyük bir alan. İleriye doğru gidiyor mu? Gidiyor gibi gözüküyor ama küçük de olabilir, büyük de olabilir. Burada kemerler mevcut. Şimdi diğer evin şu penceresinden bu yana geçiş yapmadım. Dışarı bahçeye çıkıp geçiş yaptım. Burada kocaman bir alan daha var. Buradaki az önce geçiş yapmadım dediğim nokta büyüktü. Burayı basamaklarla indiydim. Şimdi buraya geçiş yaptım. Bakın. Burada gene sistem aynı şekilde devam ediyor. Kapatmışlar. Tahminim burası bu eve aitmiş. Kapatmışlar. Artık öylece kalmış arkadaşlar. Burada artık şuradan çıkalım. Diğer kısma doğru geçelim. Evet. Burası da evin ahır kısmıymış. E, bakın. Aynı şekilde. Ama tertemiz duruyor buralar. Üst katta, üst tarafta çekim yaptığım yerler bayağı ıslanmış arkadaşlar ama defineciler boş durmuyor dedim mi? Bakın. Vallahi ne aramışlar bilmiyorum. Buraya gece mece gezmeyin. Aynı anda düşersin. Bakın bu evin haliyle çok önemli olduğu kesin. Burada kilise karşıladı arkadaşlar bizi. Bak burada çocuk mezarları muhteşem arkadaşlar. İnanın gezdikçe bitmeyen güzel yurt. Burada da papazın durduğu nokta daha bitmiyor. Daha diğer tarafa doğru geçiş noktaları var esrarengiz. Bakın. Oo arkadaşlar gerçekten çok güzel. Evet. Buradaki şapeli yani kilisenin küçüğünü de keşfettik.
Normalde üst kısma çıkılan basamaklar buradanmış ama artık evin dam tarafına doğru gidiyor. Bu evin çıkış noktası yıpranmış tahminim arkadaşlar. Daha önceden varmış ama şimdi daha sonra bu evi çekimine devam edeceğim. Evet arkadaşlar, süslü evi de keşfettik. Yani diğer eve de başka güne erteledim artık. Bugünkü çekimlerim burada sona erdi arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bakın güzel yurdun güzelliğini panoramik bir şekilde siz de seyredin. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar.